Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric sahilin kenarında oturmuş ve çok üzgün görünüyor. Fanları tarafından bu fotoğraf çekilmiş ve diğer fanları ise Erkan Meric'in üzgün olmasına çok üzülmüşler. Nedenini merak etmişler. Erkan Meric'in böyle olması nedenini hiç kimse bilmiyor. Fakat arkadaşlar, biz Erkan Meric'i hep mutlu görmek istiyoruz. Onu çok seviyoruz. Fanlar ona çok değer veriyor. Ve bu aralar Savaşçı dizisinin reytingi kalkmış. Çok güzel dizinin reytingi kalkmaya devam ediyor. Erkan Meriç çok konuşulan oyuncular arasına girmiş. 10 oyuncu arasına dahil olmuş. Ve arkadaşlar, bu mutlu haberlerle ilgili sizlerle başka videolarda paylaşacağım. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, gelecek videolarda.